Öncelikle merhaba. Bugün yine Sweatcoin programı üzerinden bahsetmek istiyorum. Yani çoğu, çoğu zaman, her zaman da ta-, tavsiye ederim. Bu bir adım sayıp coin kazanma programıdır. Yani bakın işte gördüğünüz gibi bunlar da arkadaşlar reklamları izleyerek, yani reklamları izleyerek kazandığı coinler veya tavsiye olarak getirdikleri arkadaşların coinleri. Evet, aşağı iniyoruz. Reklam izliyoruz üç defa. üç tane reklam izlediğimiz zaman coin alıyoruz. Gibi gibi daha birçok şey. Bu sadece bir adım sayar programı değildir arkadaşlar. Bakın şunu gerçekten tavsiye ediyorum. Şöyle tavsiye ediyorum. Bu sizin telefonunuzun bir köşesinde duracak. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ben adımlarımı dönüştüreyim, İşte adımlarım coin olmaz falan gibi bir şey değildir bu. Bu kalıyor, indiriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Yani ben vereceğim zaten linkten, yorumlar kısmından indirip işte kaydınızı oluşturuyorsunuz. Ondan sonra programı kapatıyorsunuz. Program kendine sayıyor. İşte coinleri şurada biriktiriyor. Benim şu an beş bin iki coin'im var. Sweatcoin'im var. beş bin iki. Bu coin'ler yirmi bin coin olduğu zaman siz otomatik olarak bin dolar alırsınız. Bakın bu telefonunuzda yer kaplamaz. Sadece bir köşesinde duracak. Bakın burada Influence programından bir bakalım şöyle. Şu an benim yirmi üç tane davetlim var. Şimdi yeni mesela çıkan şeyi al, Kasım'ın altısından Kasım'ın yirmi yedisine kadar. Eğer ben ekstra bir yirmi kişi daha getirsem on dolar. altmış yedi kişi yirmi beş dolar. üç yüz yirmi yedi kişi yüz dolar ve daha fazlası bin dolar. Bakın hem buradan yirmi bin coin'den bin dolar, hem buradan bin dolar. Yani bin dolar şu an bizim ülkemize ağza alınmayacak neredeyse bir para. yirmi sekiz buçuk bin lira gibi bir şey. Yani gerçekten tavsiye ederim. Bunun hiçbir zorluğu yok. Tek yapmanız gereken indiriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz, telefonun bir köşesinde duruyor.
Yani ben gireyim diğer reklamlar gibi, işte diğer programlar gibi ben bunu adımlarımı dönüştüreyim, İşte adımlarım paraya dönüşsün falan filan gibi bir şey yok. Bakın burada altta buradan çekilişler de var. Yani çekilişler dediğim zaman indirimler de var. Sen burada mesela işte Puma, e, telefon programı, işte kulaklıklar. Mesela kulaklıkla mesela beş coin veriyorsun. yüzde altmış indirim. Veya yüzde on coin veriyorsun. Burada yüzde yetmiş indirim. beş coin veriyorsun, yüzde altmış. Yani gerçekten çok işinize yarayabilecek bir program. Sadece bunu boş bir program olarak gözüyle bakmayın. Yani cebinizin bir köşesinde dursun. Zaten beş coin nedir? beş coin bir, bir gün, bir günü bırakın, bir saat bile sürmez kazanmanız. beş coin. Yani yüzde altmış indirim mesela altmış gün müzik, beş dolar bonus. Yani var var da var. Bunun bir de cüzdan kısmı var. Hemen cüzdan kısmına bakalım. Burada Sweatcoin'in bir de cüzdanı var. Onu da indirip bakabiliriz. Mesela giriş yapalım Sweat cüzdana. Sweat cüzdan da burada. Bunlar benim yani yatırımlarım. iki bin dokuz yüz elli iki yatırım yapmışım. Boş duracağına hiç olmazsa değerlensin. Burada işte yarışmalar var. Yarışmalardan kazanabiliyoruz. Grow yani yatırımlar. Şu an benim yatırımlarım var burada. İşte Rewards. Rewards'da şöyledir. Yani mesela on bin dolar veriyor şu an. Yani mesela giriş yapıyorsun. Hemen buradan ne yapıyorsun? Senden bir coin istiyor. Burada yazıyor ya bir coin. Hemen bir coin'i yani yatırıyorsun ve bu çekilişe katılıyorsun. on bin dolar çekilişi. Sleepy nokta i o yani tatil için İstanbul beş yüz coin böyle devam ediyor. İşte Amazon Türkiye yüz T L falan şeklinde. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle kaçırmayın. Kaçırmanızı istemiyorum çünkü telefonunuzda bir yer kaplamayacak. Bir WhatsApp gibi, bir Instagram gibi sürekli kullanılması gereken bir program değil. Köşede bekliyor. Yani batarya da tasarruflu. Mesela MacBook Pro yirmi beş U S D T yani yirmi beş dolar, yirmi işte kart, Apple kart, Philips üç bin serisi işte bilmem otuz beş dolar gift card, yine Xbox serisi, PlayStation beş, Ethereum, yani bir sürü çekiliş var. Bu çekilişlerin hepsine katılabilirsiniz. Size bağlı tabii ki. Çekilişlere katılabilirsiniz. Yani tavsiye ederim çünkü bir yer kaplamayacak. Sadece telefon günlük cebinizde çıkaracaksınız. Alo, geri cebine koy falan filan gibi bir şey yok. Sadece telefonun bir köşesinde duracak ve sen her attığın adım sayısı buradan sayılacak ve buradan coin'e dönüşecek. Yani direkt senin çevirmen, bunun için reklam izlemen gerekmiyor. Yani bunun için ekstra reklam izlemene gerek yok. Mesela burada benim bir reklam izlemem gerekmiyor ki. Bu yarın öbür gün yani Binance'da falan gibi bir yerde coin'e dönüştüğü için, coin zaten şu an burada trade'den trade'den zaten ne yapıyorsun? Bunları farklı U S D T'ye falan çevirebiliyorsun. Bu değer kazandığı zaman. Bakın şu an otuz dolar. Yani otuz dolar şu an düşük gelebilir sizlere ama yani yarın öbür gün bu daha yükseklere geldiği zaman N F T'ler, kripto paralar, yani Near'a, işte U S D T'ye, Ethereum'a falan çevirip çekebilirsiniz. Yani bu para olarak da çekebilirsiniz. Veya bir arkadaşınıza transfer, oradan alma gibi birçok şey var. Ama benim tavsiyem indirin. Yani telefonunuzun bir köşesinde kalsın. Sadece verdiğim linkten indireceksiniz. Oradan kayıt olacaksınız. Başka yap- yapacağınız bir şey yok. Sadece öyle kalsın. İşte ben bugün girmedim, bugün tüm adımlarım boşa gitti falan gibi bir şey yok. O kendi bünyesine alıp o kendi kendine dönüştürüyor zaten. Bunun için ekstra reklam izlemenize de gerek yok. Yani tavsiyem bence indirin. Bir yatırım değildir. Bunun için ekstra bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sadece indirip kayıt oluyorsunuz. Telefon bir köşesinde kalıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.